Evet arkadaşlar merhaba. Ee, öncelikle birinci videomuzu çekmiştik. Bu ikinci videomuz. Bu videomuzda biz ne yapmayı planlıyoruzdan biraz bahsedip ondan sonra videoyu uzatmadan işe girişeceğim direkt. Şimdi bizim buradaki amacımız ata dair her şeyle ilgili eğitici ve öğretici videolar çekmek. Bunun içinde işte atın sağlığından tutun, hazırlanmasından tutun, e, antrenman programından, beslenme programından e, ya da işte sakatlıkları ile ilgili profesyonel bir kadroyla biz bu videoları çekeceğiz. Şimdi biz öncelikle e, başlangıcımızı şöyle belirledik. E, ilk başta atın hazırlanması ve antrenmana çıkması için gerekli olan ekipmanlardan bahsedip e, bunları size anlatacağız. Bunun için işte e, atımızı aldık yanımıza. Atımızın adı Matea. E, Matea bugün bize videoda eşlik edecek. E, atımız on yedi yaşında, Avrupa bir kısrak. E, şimdi biz bunu e, antrenmana çıkarmak için hazırlığını yapacağız. İşte öncelikle tımar malzemelerinden başlayalım. Şöyle alayım malzemeleri. E, işte elimizde sert bir fırça. Bunun yanında yumuşak iki tane fırça, bir tane kaşağı, bir tane de e, tırnaklarının altını temizlemek için e, bir malzememiz var. Bunları e, şimdi nasıl olduğunu anlataraktan ben size e, tarif edeceğim. Öncelikle atımıza şöyle bir kaba tozunu alalım diye sert fırçayla bir tozunu alıyoruz atın. Evet, ikincisi kaşağımızı alıp plastik kaşağı tercih ediyoruz. Sert olmayacak şekilde plastik kaşağıyla atımıza masaj yaparmış gibi Tabii bir tımar, ortalama bir tim, tımar, iyi bir tımar ortalama kırk kırk beş dakika sürmesi gerekiyor arkadaşlar. Şimdi biz video içeriğini uzatmamak için sadece gösteriyoruz. Ama bir tımarın ortalama kırk kırk beş dakika sürmesi gerekiyor. Kaşağıyla yaptıktan sonra e, toz fırçasıyla, yumuşak fırçayla atımızın tozunu alıyoruz. Ben tek taraflı çalışacağım. Bunun aynısını da karşı taraftan yapacağız. Tozunu da aldıktan sonra maya demirimizle atın tırnaklarının altını temizleyeceğiz. Önce ayak alımını gösteriyorum. Şu şekilde elimiz atın bacağının arasından geçecek. Omuzumuzla ata destek verdiğimiz anda ayağını bize teslim edecektir. Ee, maya demirinin sert tarafıyla içini boşaltıp sert tarafıyla içini boşaltıp yumuşak tarafıyla çıkan pisliği döküyoruz. Bu önemli midir? Evet arkadaşlar, önemlidir. Çünkü e, atın her şeyi ayaktır. Yani sağlıksız bir ayak, yani atınızın kalitesinin hiçbir önemi yok. Sağlıksız bir ayak olduğu sürece atımızdan performans almak mümkün değildir. İyice temizliyoruz. Dur kızım. Temizledikten sonra artık işin e, fantazi boyutlarına geçilebilir. Atın tımarı bittikten sonra işte saçları taranabilir. Saçları örülebilir. Sonra tırnaklarına, yani bu işin fantazi boyutu değildir ama tırnaklarına düzenli olarak yağ sürülmelidir. E, at hazırlanırken bunlara dikkat etmemiz gerekiyor. İşte kuyruğunun şeklinden ziyade kuyruğun boyutu bizim için önemlidir. Ne kadar taralı olduğu değil de e, ne kadar sağlıklı olduğu önemlidir. Atın e, bir antrenman atının aşırı kilolu olmaması gerekiyor. E, aşırı kilolu bir at e, İyi antrenman yapamayabilir ama atımız tabii ki çok da zayıf olmaması lazım. O da e, bir etmendir. Ortalama ideal kilolu bir atı şöyle e, kameraman arkadaşım şimdi size göstersin. Tüy renginden sağlığı zaten belli eder atlarda. Tabii tımarını ben video çekeceğiz diye biraz kısa tuttum. Yine söylüyorum, e, bir tımar ortalama kırk beş dakika sürmelidir. Derler ki iki tımar bir yemden iyidir. Tımar bizde bu kadar önemlidir arkadaşlar. Günde en az bir kere, e, yani bana sorarlarsa günde en az iki kere ata iyi şekilde tımar yapılması gereklidir. Atların biraz da e, şeyinden bahsedeyim. E, yani kitabi bilgilerden biraz bahsetmem gerekiyor tabii ki. İşte atlar altı bin yıl önce e, evcilleştirilmiş. Sonradan bizim gerçekten dostlarımız olmuş, yoldaşlarımız olmuş, öyle söyleyeyim. Hani e, yollarda, uzun yollarda kullandığımız e, arkadaşlarımız olmuş. O yüzden inanılmaz derecede duygusal hayvanlardır. Sahibini tanır, sahibini e, ya gerçekten seven, iyi bakılan bir at için konuşuyorum bunu. Sahibi için yapamayacağı hiçbir şey yoktur. Ya ben bu atla e, yaşadığım birkaç olay var. Mesela beni çok etkilemiştir. Mesela Ankara yarışına gittiğimiz zaman orada e, yanında bir, bizimki kısraktı, yanında bir aygır vardı. Kızan döneminde koklaşıp bizimkisi e, duvara tekme attı ve ayağı şişti. Tabii biz onun tedavisini yaptık. Onlardan da ilerleyen videolarda zaten bahsedeceğiz. E, üç gün sonra atın ayağı iyileşti. Ama e, üç gün yatmıştı. Biraz da benim aklımda tereddüt vardı. Nasıl e, acaba yapabilir miyiz? Buradan Ankara'ya yarışa gitmişiz. E, ne yapmamız lazım gibisinden bir tereddütüm vardı. Bu tereddütümü de işte atı götürdüm. Zaten yirmi aydır yatan bir attı. Anneydi. Doğum yaptı. İşte doğum öncesi, doğum ve doğum sonrası süreçleri topladığımızda yirmi ay yapıyor. yirmi ay sonra ilk yarışına çıkacaktı. Böyle bir talihsizlik yaşadık. Bu talihsizliğin ardından cumartesi günü akşam yarışına yazdığımda, bunu engel atlama yarışına yazdığımda e, üstüne bindiğim zaman e, ben bu değilim, beni bırakman lazım, ben koşmak istiyorum dediğini gerçekten hissettim. Dördüncü maniden sonra ben Mati'yi, hadi kızım madem istiyorsun o zaman senin istediğin olsun dedim ve Mati'ye biraz imkan tanıdım. E, dördüncü maniden sonra birinci oldu. E, beni çok duygulandırdı ama birinci olduğu için duygulanmadım. O ayağındaki üç gün önceki ağrıdan ötürü biraz duygulandırmıştı ve bu kadar koca yürekli olmasından ötürü beni duygulandırmıştı.
Geri kalan ertesi gün iki yarış yine koştuk. O iki yarışta da yine birinci olduk. Ha, döndükten sonra tabii bir on gün istirahatimiz oldu. Biraz daha tedavi sürecimiz on günü buldu. Tedavi ettik. Tekrardan iyi. Biz birbirimizi çok seviyoruz. Yani ben onu çok seviyorum. Onun da beni sevdiğini düşünüyorum. Ee, bir sonraki yarışlarda yine tabii Mati bizde olduğu sürece e, gidip yarışları koşacağız.